Kredi konutumuzun altyapı ve istinat duvar işlerini bitirdik. Burada da inşallah ay sonu gibi inşallah onun akabinde yapıp Bahri'de tamamen teslim etmeyi düşünüyoruz.
Bahri'de başka alanda var mı bizim?
Var, bir yerde daha başka.
Burada da altyapı işlerini, şu yolların hepsini bitirdim başkanım, altyapılarını. Burada inşallah yine ay sonu gibi kilit taş.
Yani oturma grubunun yerleşme
Yani yerleştirme şekli, ev düz döşenirse bu hali olacak.
Bizim köylerin o genişliklerin hepsi kullandı.
Bundan sonra büyük eve de gerek yok.
Yok abi.
Kim yapar?
Depremde ilk çıktığımızda öyle değil mi? Bir can havliyle çıktığımız bir canımızı 6 Şubat depremiyle birlikte en çok hasar alan, yani merkez zaten biliyoruz merkezin nasıl bir hasar aldığını.
Yani ya.
Ama ilçelerimizde Doğanşehir ve Akça'da en büyük hasar alan ilçelerimiz. Dolayısıyla burada hem şehir merkezlerinde hem de kırsalda bir hayli yıkım var. Allah devletimize zeval vermesin. Gerçekten şu anda her zaman ifade ediyorum, ekonomik sıkıntılara rağmen deprem bölgesiyle ilgili hiçbir kısıtlama yapmadan kaynakları aktarıyor. Hamdolsun projeler de mevcut ve gördüğünüz gibi inşaatlarımız hızla yükseliyor. Hem merkezdeki rezerv alanlarımızdaki inşaatlarımız hızlı bir ivme almış durumda, hem de kırsaldaki konutlarımız.
İstanbul'da var. 2005'te ben de inşaatın içinde
Kırsalda toplamda 8800 yaklaşık betonarme, 3690 yani 3700'e yakın da çelik konstrüksiyon konutlarımız yapılıyor. Şu ana kadar tabii 3076 konutun kurası çekilmiş durumda. 276 tane de teslim edilmiş durumda şu anda bizim konutlarımızın. Tabii yıl sonu itibariyle bu rakam yaklaşık 4000'i betonarme, 2000'i de çelik olmak üzere yıl sonu itibariyle de bütün Malatya'mızda 6000 kırsal konut hak sahiplerine teslim edilmiş olacak inşallah. Altyapıda 50 ekip çalışıyor şu anda. Bizim maske ekipleri burada 50 ekip. 50 ekibi toplamda yaklaşık 300 personel yapıyor. 300 kişi çalışıyor burada şu anda şantiyede. 36 köyde bitti daha doğrusu. Bunların tüm işlemleri bitmiş oldu. 30 köyde de çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle Akçadağ'da toplamda 5400 civarı bir konut inşaatı var. Bunu ahır ve diğer müştemilatlarla birlikte 7000 civarı bir bağımsız bölüm inşa edilmekte. Tabii köy evlerini gördüğünüz gibi yepyeni köy inşa ediliyor. Allah dediğim gibi devlet bize zeval vermesin. Bizler de büyükşehir olarak maskimiz altyapı çalışmalarını tamamlıyor. Birebir inşaatları takip ediyoruz. İnşallah yıl sonu itibariyle burası da tamamlanmış olacak. Vatandaşlarımız kendi evlerine taşınmış olurlar. Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde, bakanlarımızın da gayretiyle çok deprem bölgelerinde gerçekten hummalı bir çalışma var.